24 saat olmadı amına koyayım ya.
Haydi oğlum.
Gel. Comeback atacak kişi varsa biziz.
Haydi oğlum.
Bitmez gel. Kardeşim beni duyuyor musun?
Duyuyorum kardeşim.
Kardeşim. Ref. Can I have the meter again? Kanka bu nasıl bir ilkel bir metre?
Almanya bu konuda geri mi kalmış dostum ya?
Vallahi öyle olmuş Eren'im ya. Kötü olmuş biraz.
Olay o mu ya?
Utku, hazır mısın?
Neye oğlum?
Bak bana.
Geliyor mu?
Kardeşim!
Lazımdı, bu lazımdı. Lan da ben böyle oynuyorum abi. O yüzden.
Su mu bu? Umut konuş.
Beyler adamlar A'da. Arkanda Eren Öz ama arkanda. Bekliyor seni. Beyler ölmeyin.
Geri zekalı mısın sen?
Maç şeyiyle yaptım oğlum. Taklidiyle.
Güzeldi.
Onun dışında beyler oynadığımız oyundan keyif alıyoruz. Beraber round kazanınca nice, kaybedince NT. Vamos yani.
Abi Beyler no
Aynen öyle.
Vamos.
pressure, no respect oyun oynuyoruz. Hani size söz veriyorum. Bugün gün bittikten sonra neden bunu böyle yaptın diye hiçbirinize soru sormayacağım. Sözüm olsun. İstiyorsanız 13-0 kazanın, istiyorsanız 13-0 kaybedin. Hiçbir niye sorusu size gelmeyecek. O yüzden size doğru geliyorsa, o an hissediyorsan baba bunu yap.
Yap. Pişman olma sonra.
Evet.
No regrets.
Yüreğimizle oynayacağız beyler. Yüreğimizle oynayacağız.
Aynen öyle.
Bu maçı yüreğimizle oynayacağız.
Siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
Çakın beyler.
Aynen öyle beyler, let's go oğlum.
Haydi beyler.
Let's go.
Ok attım backside'a.
Açtım.
Gol attı.
Sağlı çıktı.
Ulti atacağım beyler backside'da.
Backside,
İki backside. Vuramadım.
Öldü
Bir tane daha backside.
Bir tane
Mid geldi, mid geldi.
Sağ sollu gel.
Elbow vursanıza backside'ı.
Bir elbow, bir backside kanka. Hala backside. Neon 14 vurdu.
Ha gel Eren.
Backside çıktı.
Enti.
Enti oğlum. Enti beyler.
Orada bir karar alın ve bir yere odaklanın beyler. Ayrılın side'a girince.
Kanka adam A'ya wall'unu atmamış, haberiniz olsun.
A'ya bomba late'de attı. Late'de attı.
AP A'ya bir step.
Adam backside'da. Astra backside'da.
Drone açtı.
Drone'la tekleyeyim, drone tekleyeyim.
Mid'e smoke açar mısın?
Açamam.
Nice, Neon top mid'de.
Side boş beyler.
Burada alıyoruz galiba hele.
Side boş, side boş.
Tamam.
Geçtim ortasına da gelmeyin.
Bir de ulti bastım.
Helal oğlum. OP de orada Eren.
Bitti bitti bitti, helal oğlum.
Gol açtı.
Ulti açtı.
Ulti açtı Eren Rose. Backside'ına molly verdim. Sağ oldum.
Koşamaz. Ultisi bitecek.
AP.
Ultisi bitmedi.
80 vurdum ne ona. Bitmedi ultisi.
Heal alır.
Aa bu elde veriyoruz. Bu elde veriyoruz pardon.
AP
One enemy remaining.
Bir side.
7-0'dan doğru, 7-0'dan doğru.
Solunda map olur.
Enti beyler.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Problem yok.
OP'leri buradaydı hiç. Round başından beri oradaydı.
Adamların karşısında advantage'ı aldık, side'ı aldık.
Bak bak bak.
Bu tarz alarm move'larına bir tık dikkat etmeniz gerekiyor beyler.
Evet,
Adamlar o avantajı verdiğinin farkında ya. Bu tarz bireysel move'lar atacaklar, bir tık daha ayık olun.
Yapmayacaktın onları. Kayak yapmayacaktın kardeşim benim.
Oğlum, Şu
Full buy atmayalım.
Ben Guardian öbür el alabiliyorum.
Skoruna hiç kimse takılmasın.
Skor benim şu an gram.
Aynen öyle.
Bende gerek yok.
Sıkıntı yok. Bu adamları gerekirse 12-0 olsun, defansta zaten döneriz.
Sadece oyunuza odaklanın. Let's go.
Her türlü döneriz.
Aynen öyle.
Eren az main'e cam vereceğim.
Ver go.
Ben kolum var da bunlara
Drone açacağım buradan. Direkt olayım beyler.
At şeyi.
Bekle bekle.
Amin, Amin, Mandal, Neon, 2 Amin. Artık yürüsene de buradan beyler.
Kır bolu, kır bolu gel.
Üstünde adam beyler, adam üstünde bolu.
Deşlesene.
Tekrar da beyler ulti atacağım bunu Eren. Önünüzde Kaan.
Öldü.
Sage orada, Sage orada.
Oynasana TK. Oynayın TK beyler.
Helal oğlum Kaan.
Side boş.
Kanka bekle.
Utku ulti bas gelip side'a. Backside.
Kanka buraya
Orange, orange, orange.
Abi çok iyi.
Adam önüme gelecek.
Okun var Eren olsun.
Ya IGL derim ya. Eren'in kollar ya. Müthiş abi, müthiş. Önümde kalsana ya.
Adam benim önümde beyler. Adam ultime içinde.
Adam, aynen tamam dener adam sana.
Utku arkan yürür.
Kaan geçe bakar mısın?
Utku arkan yürür oğlum.
Bakıyorum ben.
Astra yürür.
Yürüdü önümde kanka. Burada sıkıntı.
Sondayım.
Drone açtı. Drone açtıysa diğeri de double door olur, onu koruyordur.
Eren geçişi görüyorum. Kaan'a geçişi göremiyorum.
Bekleyin beyler.
IGL kol dediğim böyle olur abi.
Gelir.
Tamam, sıkıntı
Kaan önüne bak, arkaya bak.
Böyle pıs pıs kol veriyor.
Bir backside.
Sessizlik falan.
Tuttu onu Eren.
Kaan önüm pikler.
Tamam biliyorum, bekle.
Kaan solunda biri.
Ölmesenize diğeri de arkası var.
Kaan Gel Eren bir.
Sola BBL yapın.
Ledim.
Kutuda.
Nice.
Backside.
En kötüleri.
AP al. Hadi oğlum. AP al.
AP aldım. Haydi beyler.
Abi yok.
AP tamam.
AP Nes.
Gel yapalım.
Kaan backside Kaan Astra.
Bak dikkat ettiniz mi? 7-0 eli alıyorlar. BBL yapını ben de duydum bu arada. Double PK herhalde veya oradan PK BBL diyorlar, bilmiyorum. 7-0 el alıyorlar ve hepsinin moral motivasyon çok yüksek abi.
AP al.
Her birinin yüzünde çok belli. Kraven gülüyor falan böyle.
AP aldım. Haydi beyler.
Amin piken yok.
İzliyorlar ya.
Gel.
Tutkuyla oynuyorlar. Gerçekten oyunu tutkuyla oynuyorlar.
Gel yapalım. At.
Kaan drone açtım. Backside'de Kaan Astra tekli.
Adam saygında.
AP anti flash.
Kaan AT kol. 2 A var.
Öldü.
AT Kaan gel.
A giriyor.
Cancel. Kaan backside'de bekle space.
Tamam kanka önümde çıkıp pikler.
Kaan gelsene sağlı.
Geliyor.
CT dönüyor.
Beyler dönüyor adamlar CT'den. Utku var.
Kanka sol.
Gel sağa gel.
Kaan sağlı gel. Solda Kaan.
Solum geldi.
Kaan Piktona gel swing at.
Eren Lört'te ölmeyin.
Kaan solda adam gel.
Ben burada sıkıştım. Adam benim tam önümde.
Kaan gel. Peek. L.
Dur dur dur. Pik.
Bir tane daha var. Bir tane daha, bir tane daha var.
P, L,
Bir tane daha.
Adam yakındır site'da.
dim.
Astra site'de.
Double'lara dikkat et, Kraven.
Astra ultileri var. Astra ultileri var. Sayı salmayın.
Öldü.
Sayı salma.
Tamam son CT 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 CT.
Last AP, last AP.
Side'ı salsanıza. Enti oğlum.
Evet oğlum. Ultisi geliyor, ölme ölme ölme.
Gel.
Dur dur tamam.
Nice oğlum. Hadi let's go beyler.
Let's go beyler.
Buradan 8-4.
Haydi.
Pistolü de alacağız. Ondan sonra döneceğiz. %100 eminim.
Let's go beyler. Bu
Geri kalan iki rounda odaklanalım. Defansa da beyler pistol odaklanalım.
Hadi 8-4 beyler hadi.
Aynen öyle, let's go.
Adamların sadece Sage Wall'u var diye bizi defansta kitleyebilirler. Ona rağmen üst üste 3 tane round aldık. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Kendinize güvenmeye devam edin.
Aynen öyle.
Biz şu anda iyi oyun oynuyoruz bence. Ben kötü oynadığımızı düşünmüyorum.
İyisiniz. Sadece birazcık ayıkın.
Evet.
Tamam mı? Ayıkın.
Beyler sizden tek ricam bireyselde adamların yaptığı oyuna göre react vermeniz, tamam mı? Benden kol beklemek zorunda değilsiniz.
Okay.
Bak adamların B tarafında Eren infosunu veriyor ya 3-4 diye. Duruma göre bir yerden açmak, bir yere move atmak, bir yere locklamak. Bunları bireyselinizle yapın oğlum.
Haydi oğlum. Umut, Kraven. Haydi oğlum. Kendinize güvenin.
Abi.
Let's go beyler.
Doğru diyor kaptan.
B duymuyorum.
Bitti bir şey yok.
Görmedim. Aparaş olabilir.
B yok.
Bunu ben de diyorum. Bunu ben de diyorum. Gerek Arc Raiders'ta gerek Valorant'ta. Benden kol beklemeyin Burak diyorum. Kendi düşünün yapın diyorum. Rauf'a da öyle diyorum.
Sinco rush atıp ölüyor amına koyayım.
A dikkat.
Aldım bey, A olacak oyun.
A'yı açıyorum.
Gelin backup verin oğlum A'ya.
Tamam, evet, A'ya backup ver.
Okum var A'ya.
A wall, A drone.
B full boş A kanka.
A oyun, A oyun.
Sana geliyor.
Beyler,
Sola gel.
Senden sonra oynayacağım. Bekle.
Sola gelin. Sola gel sola.
Öldü bir.
Gördü beni, stun geldi.
Wall yok, wall
Üstüme koşacak, üstüme koşacak.
Öldü koşamaz gel sola gel.
Helal. Crossluyum seninle. Düşüyor wall.
Side içi birden.
Lan
Nice.
Burada.
Spike down.
Ya! Beyler.
Gel.
<laughs> Lan oğlum çok iyisin.
Gel, gel.
Vandalları var, unutmayın. Save'leri var.
Böyle yapıyor bak, böyle yapıyor amına koyayım.
Adam beni araç, Atipit oyun Atipit.
Main'e molly verdim. Main'ine bakıyorum.
Dönüyorum.
Beyler çık.
Double oğlum, ne yapacağınızı konuşun.
Kırdım drone'u. Wall açtım. Kaan.
Tamam bekle, double'a bakıyorum şu an. Yürüyen yok.
Yürüyen kırarsın. Kaan sol yakına geç.
Fake olur Eren.
Sağ yakına geçeceğim.
Beyler birlikte main alacağım.
Fake olur mu? Fake olur mu?
Fake değil de.
Olabilir. Sanmıyorum.
Utku wall kapa oğlum.
Öldü bir.
Dur.
Double door'a bak, main aldım.
Kanka A main kontağa bakıyorum.
Bakıyorum.
A main soldalar.
Kanka B'de ben kalmaya devam ediyorum.
Beyler mid bomboş hala.
Ama görmüyorum Utku.
Mid hala bomboş.
Utku main sol, bende pikleme sana.
Overthink atmayın kan double olur ama.
Beyler. Tamam okey biliyorum bakıyorum.
Adam main sağ. My bad.
Sıkıntı yok, my bad yok ya.
2 A main. Bir Marshall.
Eren, Geldim geldim geldim.
Beyler A olacak oyun. A'ya backup ver. Wall'um düştü.
Geliyorum A'ya.
Yürüyecek bana. Kaan.
Bakıyorum kanka.
Kaan double'a baksana.
Eren midden dönüşlerini alabilirsin oğlum.
Double'a bakıyorum.
A main A
2 A main. Bingo.
Vurdu beni.
Solda.
O da.
Aldınız.
Stinger'ı var şu an.
Vandal alır, AP de alır.
Vandal değişir.
Eren geçişimi alsana.
Kanka cross'um.
Al AP'leri var diyor.
B.
B oyun. Tabu ultisi var haberiniz olsun.
Eren midden geliyor.
Yaptığı harekete bak Crash'in ya.
Geceline bir ses yapsana Eren.
Tam bir Amerikan oyuncu.
Sık.
Bekler.
NA player.
Yalan az.
80 vurdum Eren main'e döndü.
Tabu ultisi var kanka aldım.
Main'e döndü. Oku ver Eren.
Ne gelecek?
Tamam.
Pikler direkt Aykol.
Kraven müthiş oynuyor buraya ya.
Kapamadı ultiyi. Atamaz üçüncüyü atamaz.
Çözersin.
Oynuyor.
Dönüyor biri. Utku sen de main geçişine bak aynen.
Flash atmanız lazım Utku.
Kuruyor.
Flash verdim.
Flash ver. Poison.
Yok.
Utku kendini gösterdi.
Nice oğlum.
Drone'um var Eren Ross. Drone aç.
Kanka Viper'ı biliyor muyuz?
Drone aç. Bingo bingo bingo.
Viper side.
Tamam bingo side.
Sol oğlum.
Tekle biri tekleyemedim.
Kırık olur bak kırık olur sayınız.
Evet, Windows'dan oynayacağım beyler.
Kanka beklesene Utku yürüyeceğim.
Eren Ross.
Oh! Oh! Default default.
Bekle ok atacağım, bekle ok atacağım.
Bekle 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 bekle.
Attım ok main'in önüne. Backside.
Backside Sage.
Oldum oldum.
Tek tek adam Utku.
Eren o sana pikler soldan.
Bekle bekle.
Lan oğlum tepki.
Yukarı bak Utku backside tek adam. Şu taşı.
Flash vereceğim beyler, flash vereceğim.
Bende bende bende.
Ben de bizde.
Size geldi.
Kutuya bak, kutuya bak, Utku.
Bombaya otur.
Üstünü aldım, üstünü aldım.
Tarıyor.
Bitleme bitleme bitleme.
Çözüyorum.
Nice.
Çöz oğlum.
Nice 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 nice.
Vur vur.
Vurun oğlum şunu.
Vur vur. Vur. Main sova. Sova main.
Main kır.
Wall açtım.
Ulti bastı. Side side arkanda kan.
Adam
Sağda kan.
Bir double door.
Sağda kan.
Tamam wall'u kapattım gel.
Bingo bingo.
Yanındayım.
Bingo.
Öldü.
Orada orada.
Gel oğlum.
Let's go! Ultiyi ver.
Gel.
Ver ver bombayı ver.
Gel.
Bravo
Git AP'yi al backside'den. AP'yi alsanız.
Alacağım.
Ben alacağım.
Helal oğlum. Çok büyük karakter koyuyoruz.
Helal.
Haydi oğlum.
Gel.
Let's go beyler. Aynı fokus, aynı iletişim, her şeyi devam olacak.
Let's go.
Let's go.
Bu comeback atacak kişi varsa
Nasıl keyiflenmiş ya.
Haydi oğlum.
Bitmez. Gel. Eren volum düştü abi.
Kır onu Eren.
Kırdım.
Hiç görmedim.
Eren volum düştü abi.
Kan bir daha al.
B'ye dönmüş.
Kan bir daha.
Ame'yi sağlı yürür.
B main boş.
Yürü ki Eren. Utku ok attım.
Koşuyor.
Bol aç.
Döndüm A'ya.
Girdi A'ya. Fightlayalım.
Flash verdim Utku önüne.
Öldü.
Nice.
Bolu kapa.
Kapattım.
Sakin. Kabi kabi. Kabi adam kabi de.
Oldum oldum oldum.
Nice. Tamam son late gelecek beyler. Sakin olsanıza 5
Main yakındayım, main yakındayım.
Cross koyacağım beyler, sakin sakin.
Tamam,
Cross koyun her yere.
Bravo.
Abi çok iyi.
Nice! Oğlum çok iyisiniz lan. Dur ne zannettin seni ben değil. Allah affetsin ya.
Haydi be.
Boğacağız onları, boğacağız.
Let's go boys.
Midden taret kurmayı unutmayın.
Haydi. Let's go.
Neyse yapmak zorundayım.
A, C,
CT smoke içine giriyor.
Eren gel.
Bir kişiler oynayabilirsiniz. Bir kişi adam.
Atsana bir.
Ceninke backside dikkat.
Long biri.
Vurun onu.
Cage açtım Eren.
Eren Özbek.
Long
Bekle bekle bekle.
Bekle,
Smoke Smoke Zıpla.
Sağlı gel, sağlı gel. Sağlı gel, sağlı gel.
Çıkamaz.
Nice oğlum busunuz lan.
Nice oğlum. Let's go.
Eren sen çöz.
Eren kendini göster.
Umut bir flash daha ver.
Verdim.
Tamam oyna.
Bir tık daha. Tamam.
Gol attım.
Olacağım ki.
Çözemiyoruz.
Bir tane daha window window.
Sol yakın galiba biri.
Sol yakında Omen vardı.
Sol yakın yok. Öldü öldü. Ölmüş.
Bir window bir sol alt.
Bombaya basıyorum. Olta. Fight nereye? Sol olta. Lan.
Nice. Enti enti.
My bad gel.
Sorun yok oğlum.
Sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok. Gayet güzel olmuş. Viper
Kanka ben yine outlaw alacağım.
B'ye smoke verdim.
YT gittim Utku.
B side oldamayalım.
Ses yok.
Eren Ot koşsanıza. B girmemiştir. Koşun bir Umut long'u al. Koşun biriniz Umut'u short'una alsın.
İyi vurdu ya.
A'da mı çattı?
Umut'tan attı.
Bekle Umut vuracak.
Vuracak vuracak vuracak. Plant'i vur. Helal.
Öldü plant.
Bekle ölme ölme. Sağdan çıkın.
Zamanla.
Eren çık, Utku oynama, Utku oynama.
Sağdan çıkın. Mumla sağdan. Sağdan mumla. Nice. Nice oğlum.
Let's go!
Helal beyler.
Bu oğlum. Helal.
Bravo Eren Bravo Kaan.
Helal
Bravo Utku.
Evet harbiden sürekli bak. Ne olursa olsun sürekli birbirlerini hype'liyorlar. Sürekli birbirlerinin moral motivasyonunu yüksekte tutmaya çalışıyorlar.
Bravo Kreve.
Ben bombayı anlamadınız diye çok söyledim bu arada.
Sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok.
En ufak negatife yer yok.
B savunun, savunun B'yi.
Tamam koşuyorum kanka.
Var be önü.
Ulti basacak Viper.
Evet.
Tamam.
Killjoy bastı.
Adamlar beyler bak kişi ölsün son dakikasını sana atacağım sayda gireceğiz tamam mı?
Tamam.
Eren o sana sana atarım.
Benim de paranoyam var.
Kıramadım ultiyi.
Tamam sorun yok sorun yok.
Ultim var Kaan. Soba ultileri var.
Kaan flash vereceğim oğlum.
Tamam hızlı çıkacağız.
Ver.
Go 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 fight.
Ulti verdim, ulti verdim. Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Atıyor.
Plant'i vur.
Burada burada Kaan bana sık, Kaan bana sık.
Utku solunda adam.
Lan sıkın bana.
Lan çıktım bu. Kanka vuramadım ki. Vur.
Tamam birlikte.
Helal.
Midde.
Main'de.
Burada biraz kaos olmuş bayağı.
Sağda geri kaçıyor, geri kaçtı, geri kaçtı burada.
Ultisi var.
Sakin. Uzakta.
Let's go! Let's go! Yatın oğlum aşağı!
Çak oğlum Utku kafasını.
Oğlum adamı neyini gördün de vurdun, ben görmedim.
Op neredeydi?
Yok OP, yok OP. Out'ta oynadım.
Nice Utku. Bravo dostum.
Bubble açarsa info alacağım.
Kanka gel buraya double pick atalım.
Eren bir de pick al.
A giriyor lan.
Arvil.
A
A giriyor.
Mid boş.
Var.
A Kaan survive verdim.
Ben ok atacağım.
Ultin var Eren Rose.
Kaan paranoya verdim önüne.
Main de sova vuracağım.
Sen de körsün. Onlar da kör.
Long da sova long.
Kanka körüm full.
Fightlayacağım beyler.
Kaan sollu geldim.
Sola, adam sağa çıktı Eren Rose helal.
Sova long. Teksiniz 1 ve 2. Sova long geliyor.
Eren sollu oynuyor.
Yer long'dayım.
Oyna Utku.
Omen.
Utku ulti atacağım.
Sağlı kuruyor. Kaç
Kaç kaç kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Helal lan. Helal lan. What are you doing guys?
Guys?
Kafanızın içindeyim.
Let's go.
Oğlum Edebilir miyiz?
Önümde.
Umut tek can sende.
Geri olur.
Nice shot. Tamam sakin.
Umut TP'ni atsana.
B kursana ya.
Umut'un Oynasana da beyler.
Gel ya C'ye gel gel.
Kanka.
Umut tek can sende unutma.
Backside'e bak. Çek
Kanka longa kursana.
Tamam.
Longa longa buraya kur gel buraya kal.
Tamam beyler.
Beyler bir can trade'leşin tamam mı? Trade'leşin.
Tek can sende oğlum.
Sorun yok oğlum sakin.
Kanka
C long'da hala.
Double door'dan iyice cross
ilk canım bir ya. İlk ben oynayacağım tamam mı?
Hala, okey.
Umut hızlı dener ölme.
Backside'da ilk ben oynayacağım.
benim de canım.
Tamam tamam. Tamam.
Ya Umut shoulder atsana ya. Sakin. Korkma ama.
Evet. Erakan bir de bak. Aynen bravo.
Ama sana çok hasar vermesin. Ghost var adamın.
Tamam sıkıntı yok. Let's go.
Kanka tek atamaz zaten.
Umut bir geldi. Ya bir C C C.
C.
Birebir beyler. Utku one way var bombaya.
Var var biliyorum.
Utku
Kanka,
İlk ben oynayacağım. İlk ben oynayacağım.
Yürür adam Umut.
Umut yakın yürür.
Tamam, Ben tamam tamam sakin.
Umut oynasın ilk beyler. Şeyi var. Salsanız Umut'u.
Yakın.
Geliyor bana.
Nice! Helal Umut'um.
Let's go.
Best duelist is here. Best duelist.
Antiko yap Umut git adam dene oğlum.
Who is Kajaka?
Eren Öz beni takip edin beyler.
Tamam bombayı al.
Flash verdim.
Beni takip edin.
Short'tan koş.
Hayır adam sol long'da öldü.
Oyna hadi go. Köpek ha.
Heaven'a dikkat edin.
Heaven'a smoke veriyorum.
Kaan bombayı kursana direkt.
Ver.
CT hızlı çıkar. 20 saniye.
Çıkamaz.
Adam çok dart atacak bana.
Kaan olta. Kaan
Çok dart atacak.
Kur.
Kanka kuracağım. Çok dart atacak.
Gel açtım.
Overthink atma gel. Site'de savunuyoruz beyler.
Bu eli veriyoruz galiba ya.
Böyle çapraz boru atıyor. Hem grafiti hem
Tamam tamam ben short'a geçtim.
Öyle mi?
Ultiniz var mı Utku?
Yanlış mı hatırlıyorum?
Var flash'im var bir tane daha atamaz.
Bir de yardım edin beyler. Utku'ya çıkarken adamlar.
Yo vermiyor muyuz?
Heaven'a çıkacağım Eren Ozi.
Yo vermiyoruz lan, daha el vermiyoruz. Pardon.
Heaven at.
13-4 bitiyor zaten.
Heaven atladı. Tepe attı.
He, bu öldü bir. Helal.
CT smoke verdi.
Let's go!
Nice oğlum nice. Böyle babaya güveneceksin. Hadi let's go. Utku Sova'da B'de değil ben.
<laughs> Babayla zor yarışırlar.
Şey A'da değil.
B'ye döndü.
Eren koşuyor.
Nice oğlum.
Bravo. Umut Heaven'a çıksana Utku.
Şuradan ince bakacağım.
Utku beni vurdu Beydom yakındır. Alarm alarm.
Tamam oğlum burada bakıyorum.
Tamam oğlum.
Utku salsana orayı. Hayatımın anlamı. Beni dinle. Eren CT.
Adamın Utku'nun paranoyası Eren
Hayatımın anlamı.
Arka gelir TP'si var.
Kerim var.
Eren kapa kendini bir yere.
Utku bekle Under'a çıkacağım.
Ben de Under'a çıkıyorum.
Andrea geç, iki Andrea oynayın. Kamerayla bitti round.
Kameraya.
Borusu olabilir beyler.
Sağ yapış, sağ yapış.
Utku counter boru atmayı unutma.
Tamam.
Boru tut elinde Utku.
Utku aynen.
Dur.
Ghost patlatıyor beni ya.
CT CT CT. Çok dip verdim pikle. At boruyu pik. At boruyu.
Verdim paranoya.
Kör.
Pikleme Utku sağ. Kal.
Smoke içeyim.
Sağa bakıyorum sola bak. Sola bak.
Tip atmadı, tip atmadı Eren.
Sakin. Ben yemedim.
Kaymaz. Birebir.
Bırak ben oynayayım. 1-1 oynayın, 1-1 oynayın. Eren git.
Çözmüyor, çözmüyor, çözmüyor.
Zamanı yok bile.
Silmişler ya. Resmen silmişler ya map'ten. Müthiş oyun. Vallahi gurur duyuyoruz ya. 5 Türk'ün hikayesi abi, buyurun. Like'larınızı, yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Desteğiniz önemli. Boru olayı. Bence bizimkiler emea gibi değil de NA takımı gibi oynuyorlar. Full aggro ve firepower üstüne birbirleriyle yardımlaşma da üst düzey olunca emea takımları çözüm üretmekte zorlanıyor diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun? Bence de kesinlikle. Daha çok daha agresif bir oyun. Bence meta'ya da uygun oynuyorlar. Yani meta'da da çift duelist falan çok rahat kaldırıyor ya. Larok'la Lovers Rock'ın aim ya müthiş gerçekten. Ya takımda herkesin firepower'ı çok yüksek. Onun da etkisi çok var. Ajan havuzları çok geniş. Map havuzları çok geniş. Map'leri de çok iyiler yani. Bak Haven'da iyiler. Haven'da çok iyiler. Ki Fnatic'in Haven'ını biliyorsunuz ne kadar iyi. Pearl'de müthişler. Pearl'ü banlıyorlar zaten genelde. Ya bir doğru düzgün split görmedik bizim takımdan. Ascent zaten çok görmedik. Başka Breeze'de de iyiyiz. Breeze'de de bence gayet iyi oynuyoruz. Bind görmedik. Bind'ı sevmiyor takım direkt. Bind genelde banlıyorlar galiba. Ama bir anda böyle bir kasıp Bo 5'te illaki bunları göreceğiz bu arada. Bo 5'i ben o yüzden merakla bekliyorum Gentlemates maçını. Ya izlemesi de çok zevkli abi zaten çocukları. İngilizce subtitle ne zaman gelir soruyorlar her defa yorumlarda. Ben ilettim editörlere. Bundan sonraki push talk'lara İngilizce altyazı eklemeye çalışacağız abi. Muhtemelen bundan sonraki push talk'lara gelir. Vitality'ye gelir muhtemelen. <coughs> Evet, çok gün var ya. 13 Şubat'ta.